Arkadaşlar selam herkese. Videoyu geçmeden önce ufak bir çekilişten bahsedeceğim. Instagram sayfamda şu an var. Bir kişiye PlayStation beş kolu veriyoruz. Bir kişiye de FIFA yirmi üç istediği platformdan hediye edeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında Instagram linkimden çekilişe katılabilirsiniz. Kazananı bir hafta sonra ayın yirmi ikisinde akşam saat sekizde kendi story'imden paylaşacağım. Şimdi videomuza geçebiliriz. N B A iki K yirmi üç My Team modundan herkese selam. Geçtiğimiz seneden beri düzenli olarak My Team oynuyorum ve dedim ki YouTube'da neden bunu bir seri haline getirmiyoruz? En azından oynadığım maçları nasıl grind yaptım sizlerle beraber paylaşıp bir üst seviyeye çıkmaya çalışacağız hep beraber. Bilmeyenler için bu modu FIFA'daki Ultimate Team'e benzetebiliriz. Hatta aynısı. Kendi kadromuzu kurup maçları kazanmaya çalışıyoruz. Unlimited modu var. Bunda farklı olaraktan, e, iki yüz elli bin dolarlık turnuva olayı falan var ama tabii ki biz o kadar ileri gidemediğimiz için, e, kendi kadromuzu en iyi hale getirmeye çalışacağız. İnanılmaz fazla para harcamadan az da olsa bizi başlangıçta rahatlatacak kadar parayla başladım ve geri kalan her şeyi kasarak, zaman harcayarak yaptım. İsterseniz kadromu size yavaştan göstereyim. Aslında almak istediğim bir adam var. Onu da arka planda Donovan Mitchell'ı görüyorsunuz. Bu kartı almak için bayağı bir vakit harcadım dün ve hala alamadım. Yapmam gereken şey yüz otuz dört top çalmam gerekiyor. dört günü var. dört gün beş saati var ve ben daha elli altıdayım. Online'da daha kolay ol-, oluyor top çalmak. Çünkü rakipler direkt böyle bodozlama pas atabiliyor ama offline bilgisayardakiler birazcık daha safe oynuyorlar diyeyim. Kadromu şöyle yavaştan göstereyim size. Bir numarada Stephen Curry var. Curry'yi değiştireceğim. Oraya Donovan Mitchell alacağım. iki numarada Zach LaVine var. Bence şu an herkesin kadrosunda olması gereken bir kart. üç numarada Chris Mullin kartı var. Bu kart satılamaz. E, kitlemem gerekti birkaç tane oyuncuyu. Ama ben değdiğini düşünüyorum oyunun şu aşamasında. dört numarada normalde Gasol'ü oynatacaktım ama yedekten sokacağım onu. Antetokounmpo'ya yer vermek istedim. Çünkü rebound konusunda ve pot altındaki bitirişleri çok iyi. O yüzden bu kartı kesinlikle ilk beşe koydum. Sabonis. Bayağı zaman harcadım bu kartı yapmak için. Önceki, önceki videomda izlediyseniz nasıl grind yapacağınıza dair ben Sabonis yaptım ama ilk yapacağınız adam Derrick Rose olabilir. Ben ileriye dönük Clyde Drexler için Sabonis yaptım. Aklınızda olsun. Yedekte Ja Morant var. Ee, bu kartı seksen beşten seksen sekize çıkardım. Onu da şuradan yapıyorsunuz. iki dakika göstereyim hemen. Kart Evolution'a geliyorsun. Ve burada kartların ne istediğini gösteriyor. Bakın Jimmy Butler'la yüz elli sayı yirmi beş üçlük atarsan Ja Morant'ta da aynısını istemişti. Ee, bu kartı upgrade'leyebiliyorsun. Oyunun en üst sürümünü aldığım için Michael Jordan. Scottie Barnes kartı bence bu kartta herkesin alması gerekiyor. Yani Gasol, Barnes ve Curry kartları herkesin kadrosunda olması lazım. Giannis de bedava. Bu kartı alabilirsiniz. Ja Morant da bedava. Pau Gasol çok güzel kadro. DeMarcus Cousins da var. Kadrom bu şekilde. Geri kalan üçlü çok önemli değil. Giannis'in kartını ya da LeBron ya da başka birini almak istiyorsanız onu da şuradan yapıyorsunuz. Ee, Token Market'e gelip burada kartların, e, takımların daha doğrusu iyi kartları daha fazla pahalı oluyor. Mesela burada otuz yazıyor. Burada on beş yazıyor. Mesela Giannis e, Eastern'da Milwaukee Bucks'ta olduğu için Giannis'i açmak için otuz token veriyorsunuz ve player pick'lerden birini seçiyorsunuz. Kısaca böyle. Şimdi ben bugün Unlimited oynayacağım. Normal beş dakikalık periyotlardan maç yapacağız. yirmi yedi galibiyet, altı mağlubiyetim var. Yukarıda da puanı görüyorsun. Sezon puanı altı bin sekiz yüz yetmiş üçüm şu an. yedi bin yüz yirmi beş olmaya çalışıyorum. Maçları kazanacak iki yüz iki yüz yirmi falan geliyor. Lafı daha fazla uzatmadan geçelim ve bakalım ilk maçımızı kazanabileceğiz mi? Hep birlikte görelim.
Rakibin kadroya bakalım. Sankar. Oo, Derrick Rose grindlemiş. Chris Mullin var. Bu kadro bayağı iyi. Bu adam bayağı iyi. Bence rekoru da bayağı iyidir bu adamın. Bu kadroyla oynasa bakalım. Adam dörde bir gidiyor. Ne olacağını bilemeyiz. Şaka mı bu? Niye maçtan çıktı? Ne alaka? Bakalım bu rakipte artık kim var? Yine mi aynı adam? Affe altmış altı bin altı. Curry vardı doksan dört. Güzel. Bayağı iyi kadro. Bu da bayağı iyi kadro. Bakalım kaça kaç gidiyormuş? sekize sekiz gidiyormuş. Çok iyi gittiği söylenemez. Pası okudum. Pas atabilirsin. Yok yok o yok o yok. Hayda. Orada Sabonis'in mismatch'i var gibi ya bence Gasol'le. Ne diyorsun? Bence savunamaz onu ya.
Second shot opportunity.
Ekmek yes! Sabonis! Bu yüzden bu kadroda bu yüzden oynuyorsun. Ben de ben de yetiştim yetiştim. Hayır hayır abi hayır.
Here's Gasol.
Adamlar abi herifler çok uzun ama ya.
That was a good look for him from mid-range, but just couldn't make the defense pay.
Allah Allah. Herif direkt sıkıyor Curry'yle ya. Düşünmeden şut atıyor ya.
Steph Curry was even
Abi herif düşünmeden şut atıyor ya.
taking home another
Aa uyudu uyudu uyudu. Uyudu. Bu var var bu. Yes. yüzde kırk iki ile attım.
From three.
Curry'lerin kapışması var şu an.
And that two thousand sixteen M V P year for Curry, Grant, one of the best.
Ben de. Tut. Aferin lan. Oğlum Sabonis savaşıyor lan Sabonis. Adam savaşıyor, şu haline bakar mısın ya? yedi üçlük adam kendini yerlere atıyor.
Steph shattering the three-pointers made record.
Var var var. Güzel. Bir daha bir daha baştan. Zach LaVine. Üçlümüz var gibi.
Picked by Sabonis.
Var mı?
Launches
Var. İnanılmaz iyi. Çok iyi oynadık abi. Ya Sabonis sırf şunun için kastım bak. Sırf şunun için kastım adam. Ben de.
Kicks it out to Barnes.
Yetiştim. Oo, yapma hocam.
And a clear foul there as he
Şunlar geçen seneden kalan şeyler. Bunları hala değiştirmediler abi. Tertemiz savunma yapıyorum. Yukarıda Allah var. Bence bu mismatch ya. Ne diyorsun? Scottie Barnes ve Gasol mismatch. Döner mi? Fake. Fake ve cevap aldım. Gasol. Tecrübe konuşuyor. Tecrübe. Tecrübe konuştu. İkinci periyoda iyi başlamamız lazım. Yani bu bence rakip çok iyi bir oyuncu değil ama ben de birazcık hatalar yaptım.
here in this one. Quarter is they're winning this game with defense.
Savunmayı çok kötü yapıyor. Şuna bakar mısın? Bomboş şut. Senin şutun bu. Bomboşsun. Aynen öyle abi. Ja Morant sen bomboşsun. Seni boştan ben upgrade dedim.
To the inside.
Fake.
Here's Cousins.
Çok güzel be. Aferin. Adamı tuf... Ne?
But he couldn't finish.
Nasıl nasıl kaçırdı onu? Abi bomboş sayıyı ben nasıl kaçırdım ya? Mismatch. Bu mismatch. Bunun ismi mismatch. Fake.
Tries again.
Uh.
It's good.
Yanlışlıkla bir şeyler yaptım ama çok tecrübeli. Çok iyi.
Pick and pop. İstediğimiz şut.
And he finishes.
Kusursuz ya. Tam olarak istediğim şut. Sabonis'in takıma gelmesi basketbolumuzu o kadar kaliteleştirdi ki.
Outside Curry.
Oynayabilirsin Curry, oynayabilirsin. O geldi, topu çaldı. Curry uyuyor. O benim topumu da çaldı. Atma atma atma. Güzel güzel. Hayır, imkansız imkansız imkansız. İmkansız. Hayal dünyası yaşıyor. Bu arada bu da size gelsin o zaman. Huu.
LaVine throws it down.
Smash şampiyonu oğlum. Boru değil. Takımda smash şampiyonu. İmkansız imkansız o yok. Uuu.
Here in the second quarter.
O pası atacak ezber ezber.
Antetokounmpo. Barnes.
üç saniye. Oo, direkt elinden aldı. Heyecandan şeye bastım. Heyecandan yan Antetokounmpo ile servis atacağım.
Check out the scoring
Oğlum elinden aldı bildiğin. Atabilecek miyiz peki? Atamadım ya.
That one misses
Ah, olsun olsun olsun, top bizde. Uf, at bunu lütfen at. Bunu lütfen at. İnanılmazsın ya. Bedava bir kartın oyunun başlangıcı, başlangıcında verdiği bir kartın bu kadar iyi olması skandalı.
See from range. That's something that Morant and it's unstoppable.
Yeme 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 yeme. Curry yok o yok o. Yok o. Stephen Curry poster yaptın. O yok o yok o yok o. İm imkansız. Bir kişi var geçmemiz gereken. Behind the back var mı? Uuu, bir köşede bomboş. Senin release'ini çok sevmiyorum ama. Ay Gasol hadi. Yes! Savaşıyor savaşıyor. Takımdaki şu an en etkili yedi sayı altı reboundu var. Behind the back. Var var, bomboş bomboş. Bunu nasıl atamıyoruz bilmiyorum ama hücum reboundları bizi maçta tutuyor. Şu hücum reboundları olmasa var ya bitiyiz. Curry'i arıyor, atma pası.
Pass to Curry.
Oo! Topu gerçekten soyunma odasına yolladı Sabonis. Atamaz atamaz. üç kişi var. üç kişi var. Sen de.
And it's cleared by Stephen Curry.
Curry rebound'u aldı. Orada Zach LaVine koşuyor bu arada. Var mı? Var. Smaç şampiyonunu asla hafife alma. Bu adamı asla hafife almaman gerekiyor. Sabonis, Sabonis'i istemiştim aslında. Var mı şeyimiz? Alley-oop'umuz var mı? Hop! Giannis!
Assist on any night if he wanted to.
Sabonis boş kalacak mı? Arkada Zach LaVine adamım. Var mı?
four three.
Bugün Zach LaVine çok iyi. dokuz sayısı var ama attığı sayılar smaçları takımı ateşledi adeta. Yok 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 yok. Çok zorluyor. Hayır hayır hayır. Oradayım oradayım oradayım.
He's off on that one.
Uh!
So Philadelphia.
Bir kişi var geçmen gereken. Behind the back.
Here's LaVine.
Uh! İnanılmaz. Zach LaVine'le oynarken bugün inanılmaz keyif aldım abi. Gerçekten oynaması çok keyifli bir kart. Ekstra pas. Bitir şu maçı.
That is special.
Sen bitir. Var mı? Ne diyorsun? Antetokounmpo'dan üçlük geldi. D ile atıyor. D artı ile üçlüğü var. Evet, maçı elliye kırk üç yenmeyi başardık. Rakibim çok iyi bir oyuncu değildi bana soracak olursan ama çok zorlandık. Çünkü şutların release'ini bir türlü yeşilleyemedim. Ama şu ekrandaki arkadaki adam var ya, Zach LaVine. Yani My Team oynuyorsan oyunun şu aşamasında bu kart inanılmaz keyifli oynaması. Ve bugün Zion Williamson, Vince Carter, Ben Wallace geliyor. Bu kartlara da bakacağız, almaya çalışacağım. Bakalım box score'da kim iyi oynamış? Önce rakibe bakalım. Rakipte Stephen Curry on bire dört oynamış, on bir sayı. Gasol çok iyiydi bence ona. dörtte dört oynamış zaten. Ja Morant altmış dokuz sayı. Bizde birazcık daha e, ekstra kim katkı yapmış? Antetokounmpo'nun beş sayısı vardı. Sabonis'in de dokuz sayısı vardı. beşte bir üçlük attım ama bence çok ekstra yani. Özellikle savunmada ve reboundlarda görmediğimiz şeylerde çok iyi sayı dışında. Bu şekilde izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.